İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün artık bunu çekmesek olmazdı. Çünkü şişe bizim ünlü uyuzumuz, uyuzlarımızdan bir tanesi diyelim en azından. Menderes kadar uyuz kimse olamaz kolay kolay da. <laughs> Şişe de az değildir yani, hiç az değildir. Evet, şişe ne yaptı? Bugün %5 olmuş herhalde, 5'i görmüş. %5'lik primlenmiş. Şişe için çektiğimiz son videoda yaptığımız son yorumlarda ne demişiz? Yani artık biraz korkutucu yerler oluşmaya başlamış. Bakın burası bir tuzak. Görüyor musunuz tuzağı? Kapanış gelmiş mi? Gelmemiş arkadaşlar. Dikkat. Dikkat edeceksiniz. Burada bir mal boşaltılmış. Yani böyle aşağı doğru. Aa kırdı diye toplamışlar satanların mallarını. Ondan sonra basmışlar yukarı. Hadi bakalım. Sen aylarca bekle bekle. Ondan sonra ah benim hissem gidiyor diye sat. Ondan sonra da böyle yapsınlar. Bu spekler var ya, bu spekler. %6'lık prim oluşmuş neredeyse o hareketle. Çok terbiyesizler, çok. Bakın trend bu. Görüyor musun şuradaki mumun rezilliğini? Nasıl hain bir mum olduğunu. Tuzak. Tam manasıyla tuzak arkadaşlar şurası. Umarım çıkmamışsınızdır hemen. Çünkü günlük kapanışta da baktığınızda bakın görüyor musunuz? Kalın mum yok. Yani özellikle yapıyorlar bunu. Bildiğiniz özellikle yapıyorlar. Yani adam biliyor. Şimdi teknik analiz yapıyor olmanın şöyle bir götürüsü de vardır arkadaşlar. Spek de biliyor. Yani o tahtacı da biliyor o işi, tamam mı? Aa ben bunu böyle yaparsam şöyle olur mantığını kuruyor. Ondan sonra ayıp yani. Evet, şişe güzel primlenmiş. Bakalım şişenin mesela durması nerelerden olabilir? Şöyle bir şey yapmaya çalışsak anlamlı olur mu diye bakıyorum. Evet, satış yediği yeri anlamlandırmak için güzel oldu sanki, değil mi? Şöyle baktığımızda. Yani buradan çizmeye kalksak sanki o kadar anlamlı olmayacak gibi hissediyorum ama fena da olmadı. Şöyle dursun bakalım. Şimdi bu iki çizgi de anlamlı oldu kendi içerisinde. Çünkü bakın şuradan arkadan çizdiğimiz çizgi temasları zaten güzel temasları. Tam oradan satış yemiş bakın. Satış yediği yer 7.68 tam orası. Ama bu çok zayıf bir direnç olarak görünüyor açıkçası. Yarın özellikle primli açarsa bakın RSI'de şu ufak bir kafa yeme var. Çok ufak ama. Kapanış kafa yemesi diyelim ona. Bu arkadaş olumlu, olumlu ama şuranın üzerine atması halinde bu sefer burası devreye girecektir. 7.80'ler vesaireler falan. Fibonacci direnci uzakta arkadaşlar. Fibosu ta 8.19'da ilk Fibo.
Şişe için bunları takip edeceğiz. Kuvvetli trendimiz burası olmaya devam edecek. Her türlü düşüşte bilmem ne ne olursa hareketlerde belki kanal içerisinde görüyorsunuz ki ufak bir kanalı var. Burada zikzak yapmaya devam edecekse şu dirence gelene kadar, Fibonacci'ye gelene kadar takip edeceğiniz trend çizgisi budur. Bu çizgiyi çekin. Bunu nereden çekeceksiniz? Ta Mart'tan çekeceksiniz arkadaşlar. Mart'tan şöyle oturuyor. Zaten bakın nasıl temaslar olduğunu çizmişiz teker teker. 5 tane temas var bugünküyle beraber. Geçerli, anlamlı bir çizgi. Bu iki trendimiz de anlamlı. Buradan bugün ufak bir satış yemiş. 7.68'den 7.64 kapamış. Sorun var mı? Sorun yok. Zaten şurası kapattığı yer. Yarın açılırsa, güzel açılırsa mesela şuraya kadar bir gidebilir. Ya oradan satış yeme olasılığı mevcut. Çünkü şişe büyük, gerçekten sağlam bir hissedir. Büyük hisse öyle her zaman roket roket gidemeyebilir. Yani şu hareket zaten şu %5 nimet olmuştur yatırımcısına. İnsanlar sıkıldı artık yani beklemekten. Tahtacının keyfini. Bir de ondan sonra şu yaptığı kepazeliğe bak. Ayıp. Orada da ne yapacaksınız arkadaşlar? Burada düşen vardı değil mi? Bu düşenin altına gitti mi diye bakacaksınız. Gitmiş mi? Gitmemiş. Devam. Devam çünkü tuzak olabilir. Bu kadar uzun zaman hazırlık yapan hisselerde fırlatmadan önce ufak tuzaklar görürüz. Olabilir yani. Dikkat. Yemeyeceğiz tuzağı. Kapanış bekleyeceğiz. Ha ne olur? Bazen öyle bir çakılır ki hisse kapanışa kalmadan sizin esameniz kapanabilir. Ona da dikkat edin yine. Şişenin görünümü böyle arkadaşlar. Şurada bir 7.69'a tekabül ediyor. Hatta 7.70 diyelim biz ona. 7.70'in üzerine atması halinde şu 7.85'ler falan devreye girer. Hatta yazalım şöyle. 7.86 olsun. 86 gördüm en son. Şurası bakın. 7.86 değil mi? Aynen. Şurada. 7.86 noktasına kadar giderse oradan satış yeme olasılığı mevcut. Çünkü biraz daha böyle kuvvetli bir direnç gibi duruyor. Ha, kesin mi? Yer mi? Yemeyebilir yani. Direktman şu Fibo'ya gitmek isteyebilir mesela hisse. Ya ben diyorum ki dikkat edin yani. Dönerse ben demiştim olmasın ondan sonra. Evet. Şişecam bu şekildeydi. Şöyle gözümüz gönlümüz açılır mı? Bakalım bir sayılarına. Açılır sanki değil mi? Bu da milyon değil de milyon milyon giden arkadaşlardan. Görüyorsunuz karlılığı. Bu yılda da zarar edilmemiş. Türkiye şişe ve cam fabrikaları. Olumluluğu gayet, temeli gayet başarılı. Şöyle bakın nasıl gidiyor yani şu büyüme. Maşallah diyelim, maşallah.
Kaldı ki görünümü de böyle zaten şişenin. Pandemiye 5'lerle gelmiş. Daha önce 7 görmüşlüğü var bu arkadaşın. Tanımadığın bilmediğin yerler değil yani şişecim. Şurada bir hedefin var. Görmüyoruz zannetme. Görüyoruz yani. Bu uyuzlukla bizi kandıramazsın sen. Devam ediyorsun ama. Dinlemiyorsun bizi. Şişe için rakamlar yazdığım gibi 7.86, yarın 7.70'i kırması halinde buraya bir gitmek isteyebilir. Burayı da kırarsa sert gider zaten. Kıramaz, satış yerse aşağı gider. Kırıp üzerinde kalmayıp yine şey yapabilir arkadaşlar. Rol yapabilir. Vay kırdım vay gidiyorum diye. Onlara da dikkat. Dediğim gibi yani anlatıyorum bunu her videoda. Yeri geldiğince söylüyoruz. Bu kırılımlara, kırılım üzerinde kalmaya, kapatmaya dikkat edin. Mesela İttifak çok güzel bir örneği listemizdeki. Ne dedik buna? Bakın yani dediğimiz şey hakikaten oldu yani. Kırılım gerçekleşti dedik. Saatlik bakınca zaten üzerinde görünüyor demiştik. Burada doji'yi gördük. Ne oldu? Aşağı doğru böyle sürecekler biraz daha. Ha burada döner, ha şurada döner, ha buraya kadar hakikaten gelir. Belki gelir buraya terbiyesizlik etmek isterler. Şu Fibo'ya illa bir dokunalım diye. Ama şu kırdığının altına inmedikçe olumsuz bir durum yoktur. Bu sadece ittifak için değil, bu genel bir şey. Şöyle gidiyor mu? Sıkıntı yok. Yani şunun altına inmesin. İnmedikçe sıkıntı yok. Bezdirme çalışmaları diyoruz. Şişecam bu şekildeydi. Böyle göstermiş olduğum örnek yeri gelmişken. Şu rakama dikkat diyorum. 7.70 vardı bir de. Ona da bakarsınız. İyi akşamlar.